Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray ile Türk oyuncular rebuild yapacağız. Takımımızdaki ilk 25 takımı, yani A takımdaki toplam 25 oyuncudan hepsini Türk yapmaya çalışacağız. Yani şöyle yabancı oyuncuları hemen en başta hızlıca Fernando Muslera maalesef ki göndereceğim. Galatasaray'da göndermek istemediğim tek oyuncu. Hatta en çok göndermek istemediğim. Şöyle bir yabancı oyunculara satacağız. Şuraya full Türk yapacağız. Yaklaşık bir sezon düşünüyorum. Belki iki sezon da olabilir. Bir sezonluk bir rebuild olacağına inanıyorum. Güzel bir rebuild olabilir. Şöyle kiracı diyorum. Kiralığını sonlandıralım. Lemina kiralığını sonlandır. Ondan sonra Ferreira, Mariano transfer listesine ekle. Yabancı oyuncusu çok olduğu için, çoğu da satıldığı için gayet güzel bir bütçede gelecek. Seri kiralığı sonlandır. Selçuk İnan, Belhanda transfer listesine ekleyelim. Feghouli transfer listesine ekleyelim. Jimmy Durmaz kiralık. Onyekuru görüşürüz. Falcao kiralık. Andone ise kiralık. O da kiralık sonlandırdık. Evet. İlk 10, ilk 25'ten yabancı bütün herkesi sattık. Kiralıktan gönderdik. Kiralık listesine koyduk. Transfer listesine koyduk. Şurada 8-2 de var. Onu da koyalım. Şimdilik şunlar bir kalsın. Onları ayarlayacağız. Şimdi ben Türk oyunculara bakacağım. Bir sürü Türk oyuncu seçeceğim, ayarlayacağım. Ona göre taktiği falan belirleyeceğiz. Ben de oyuncuları bir bulayım, seçeyim. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, takımı hazırladım. Gördüğünüz gibi şöyle takımı ilk 25 full Türk. Orada tek sol bekimiz vardı, Ömer Bayram. O da sakatlandı 6-7 haftalık. Onun yerine Mert Müldür getirdik. Şöyle full Türk. Hatta yedek takımımızda kimse kalmadı. Şöyle hepsini kirala verdik, sattık. Şöyle bir transferlerimizi, giden transferleri görelim. Feghouli 11 milyona, Lines'i 9,5 milyona, Nakatomi'yi 3,8 milyona, Maicon'u 13 milyona, Belhanda'ya 17 milyon, çok büyük bir bütçe. Muslera'ya 10 milyona yakın bütçe. Mariano'ya 8,3 milyona, Ryan Donk'u ise 1 milyona gönderdik ve getirdiğimiz transferler 6,5 milyona, pardon, 6,5 milyona Semih Kaya'yı, 4 milyona Hüseyin Türkmen'i, 12.6 milyona ise Mert Müldür'ü getirdik. 9 milyon Ömer Ali Şahiner. Hatta en iyi yaptığımız transferlerden bir tanesi diyebilirim. Uğurcan Çakır getirdik 11 milyona. Altay'ı tercih edebilirdim ama ben Uğurcan Çakır'ın daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden Uğurcan'ı aldım. 10 milyona Burak Yılmaz'ı getirdim. En iyi alabildiğim forvet buydu. Enes Ünal kiralık olduğu için onu alamadım. 20 milyon verdim Umut Bozok'a. Değeri 9.9 küsürlerdeydi. Yeni imzaladığı için bir tek iki katı fazlasını vermek zorundaydım. O yüzden 20 milyon vermek zorunda kaldım. Başka forvet yok. Dedim 4-4-2 kullanmak istiyorum. İrfan Kahveci'ye 20 milyon verdim. Yaptığımız transferler bunlar. Şöyle bir kadroyu bir incelersek isterseniz. Şurada Ömer Bayram hemen değiştirelim. Yeni getirdiğimiz Mert Müldür'ü koyalım şuraya. Şimdilik sağ bek oynayacak. Genel savunma yazdığına bakmayın. İlk 11'imiz şöyle bir şekilde hemen Şener'i de şuraya koyduk mu? Yunus Akgün dedik. Şimdi onu ayarladık, bunu ayarladık. Şuraya şunu koyabiliriz. Selçuk İnan'ın yerine Taylan'ı oynatacağım. Çünkü çift yönlü Taylan oynuyor. Adem Büyük oynasın. Arada Emre Akbaba'yı da koyabilirim. Böyle bir kadro. Hatta şöyle 4-4-2 bunlar zaten böyle. Kaptan Burak Yılmaz olacak. Normalde Selçuk İnan'a vermek isterdim ama Selçuk İnan'ı ilk 11'e oynatmayı düşünmüyorum. Antalyalı kötü performans sergilerse. Şöyle frikikler İrfan Can Kahveci'de kalsın. Kornerlerde, frikiklerde bu penaltıyı Burak Yılmaz'a verdikten sonra şöyle bir performans şu ana kadar fena değil Burak Yılmaz. Fena değil. Ligde çok iyi bir başlangıç yaptık. Bu arada şöyle bir maçları göstereyim. Şu an namağlup bir şekilde gidiyoruz. Kupayı da aldık UEFA Süper Kupayı Akhisar'a karşı 2-1. Böyle Başakşehir'i 2-1 yendik. Alanya 4-1 yendik. Şöyle UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarımızda Inter, Victoria Pilsen ve Real Madrid. Gerçekten iki tane çok üst düzey eleyemeyeceğimiz, geçmeyi beklemediğim bir rakibimiz var. Victoria Pilsen'i geçip UEFA Avrupa Ligi'ne gidip de UEFA Avrupa Ligi'nde bir yarı final, belki bir final olabilir. Eğer güçlü bir takım gelmezse kura şansımıza bağlı olarak. Bu kadar diyeceklerim. Şimdi isterseniz bir maç yapayım sizlerle. Şöyle bir maçlık takımı göstereyim. Arkasından devre arasında veya büyük ihtimalle devre arasında bu. Bir konuşamadım orada şimdi, kusura bakmayın. Devre arasında görüşeceğiz sizinle. Devre arasında direkt simüle edeceğiz. Siz simüle edeceksiniz. Size göre simüle gibi gözükecek ama ben oynayacağım burada. Şöyle bir Göztepe deplasmanına gidelim. İzmir Bornova stadına. Kadrom bu şekilde. Burak Yılmaz 3 gol. 3 gol 3 maçta. Oğuz Bozok 3 maç 3 gol. Başka Ömer Ali Şahin'e iyi transferimizden. Semih Kaya ve Mert Müldür ilk maçlarına çıkacak. Şöyle Ömer Bayram'ın sakatlanması hiç iyi olmadı. Hadi maça geç. İzmir Atatürk stadıymış bu arada. Az önce Bornova demiştim.
Evet. Güzel bir maç oldu bekliyor bizleri. Güzel maç olsun, şu an ligde çok güzel gidiyoruz. 3'te 3 ile. Burak Yılmaz. Kaptanımız attı. Dakika 17. Borges Göztepe'de 27. dakikada sarı kartı gördü. Ahmet Çalık defanstan çıktı attı 39 dakikada. Burak Yılmaz'da bir sarı kart. Adem Büyük şu an iyi gitmiyor. Onun yerine Emre Abugba'yı koyalım. Selçuk İnan'ı da buraya getirebiliriz. Başka şu anda bir değişiklik yapmak düşünmüyorum. 2-0 ilk yarıda çok güzel bir skor. Umarım bu skoru koruruz. Burak Yılmaz golcü gollerine devam ediyor. Dakika 57'de geldi gol. 3-0 oldu. İzmir deplasmanında lige fırtına gibi başladı Galatasaray. Aslan gibi diyelim daha doğrusu, kükrüyor. Artık son dakikalar Burak Yılmaz'dan hat-trick geldi. Dakika 85'te ve güzel bir maç bizleri gösterdi kendini yani. Şu an Ömer Ali Şahiner yeni transferlerimizden 2 asist oynadı. O da gerçekten çok hızlı ve etkili bir kanat oyuncusu. Gerektiğinde ek mevkisi bek, sağ bekte oynayabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj bizim için. Evet, transfer döneminde sonuna geldik. Son günündeyiz. Hatta şöyle transfer dönemini kapatalım sizlerle. Arkasından devre arasında görüşmek üzere. Şöyle bir gruplarımıza bakarız devre arasında neler yaptık neler yapmadık. Arkasından UEFA Avrupa Ligi'ne katılabilirsek oradan veya Şampiyonlar Ligi'ne katılırsak o maçları oynayarak sezonu bitiririz büyük ihtimalle. Evet, haydi geçelim o zaman devre arasına. Pardon.